Arkadaşlar ben burada böyle iş yapıyordum. Bir anda korkutucu bir ses geldi. Ve ben şu an çok... Aa! Burada bir öcü var. Öcü beni yakalamaya geliyor Cihangir. Cihangir nerede? Cihangir. Cihangir nerede? Öcü geliyor bana doğru. Öcü, ben çok korkuyorum. Öcü gelme. Gelme Öcü, çok korkuyorum. Ay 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 düştüm. Ay Öcü, çok korkuyorum. Gelme. Gelme gelme. Gelme. Çok korkuyorum. Kaçacağım senden. Kaçıyorum. Hayır gelme. Gelme. Gelme Öcü gelme. Gelme Öcü gelme ya. Gelme. Gelme gelme gelme. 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 Öcü uyumak ister misin orada? Öcü uyusana. Ben Cihangir'i bulup geleceğim. Arkadaşlar Cihangir'in odasına geldim şimdi. Öcü'yü de kilitledim. Bakayım Cihangir neredeymiş mesela? Şu yatağın arkasında mıymış? Yatağının altında da yok. Ay, aa, Öcü ama sen fazla oluyorsun ha. Neden benim oğlumun yatağına yatıyorsun ya? Bıktım ben senden. Oğlumun mamalarını da sakın içme, tamam mı? Onlar Cihangir'in mamaları. Allah Allah ya. Hayır onlar Cihangir, ben yapamayacağım. Hayır, hayır çocuğumun mamaları. Sana içirmeyeceğim ben. Arkadaşlar Öcü uyumuş. Cihangir nerede peki? Öcü burada dursun. Öcü'yü kilitleyeceğim şimdi. Öcü burada dursun, gelemesin yanımıza. Tamam mı? Gelemesin Öcü. Cihangir. Neredesin anneciğim? Cihangir, Öcü geliyor. Kaç Cihangir. Cihangir, Öcü geliyor. Bizi görmesin. Gel. Gel koltuğa gel gel. Gel minderlerin altına seni saklayacağım. Çabuk gel buraya gel. Hayır Öcü geldi. Öcü geldi. Buraya yat Cihangir. Gel buraya yat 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 şuraya. Yat. Yat. Şimdi Öcü seni görmeyecek, tamam mı? Şöyle minderlerin altına seni saklayacağım. Sakın, sakın sesini çıkarma, tamam mı Cihangir? Ben Öcü gelme. Cihangir'i arıyorum, tamam mı? Tamam mı? Cihangir neredeymiş? <laughs> Eve Öcü girmiş. Ben o Öcü'yü yakalayacağım, tamam mı anneciğim? Tamam mı? Şimdi sakın ses çıkarma. Cihangir, Öcü nerede? Öcü. Öcü neredeymiş? Dursana oğlum yerinde ya. Bir çekil. Ah ah ah. Öcü bana saldırdı. Ah, ah, ah. Öcü. Öcü bana saldırıyor arkadaşlar. Öcü. Öcü bana saldırma. Ah, ah. Bir dakika. Cihangir nerede Öcü, gördün mü?
He?
Cihangir'i gördün mü Öcü?
Yok.
Görmedin mi? Arasana Cihangir'i. Çağır Cihangir. Tut elimi Öcü.
Ne oldu? Ne oldu? Öcü nerede? Öcü nerede Cihangir? Ha? Koltuğun altına gir, saklan. Koltuğun altına gir. Hemen, hemen koltuğun altına giremez Öcü. Cihangir. Neredesin? Cihangir, Öcü nerede? Öcü, Cihangir nerede? Nerede Cihangir? Banyoda mı? Altında mı? Dur bakayım. E hani yok. Sen beni mi kandırıyorsun? Nerede? Nerede? Hani nerede? Cihangir. Cihangir.
Anne.
Yok artık, orada da olamaz herhalde Cihangir. Gel buraya. Gel buraya.
Yok ki, nerede?
Kim nerede?
Kaki.
Cihangir nerede? Cihangir nerede? Allah Allah. Cihangir. Neredesin anneciğim? Korkma, gel, ben Öcü'yü döverim. Gel buraya Öcü, seni bir döveyim, gel. Gel buraya. Gel buraya Öcü, dön bakayım popona. Cihangir neredesin? Hay Öcü geldi. Öcü geldi. Hah. Cihangir dolapta mı? Cihangir neredesin? Cihangir seni arıyorum. Öcü bir dakika, Cihangir'i arıyorum. Gelme lütfen, lütfen Öcü gelme. Cihangir'i arıyorum, tamam mı? Tamam mı? Cihangir neredeymiş? Cihangir burada mı? Ya Cihangir. Cihangir neredesin? Öcü gelme. Benim oğlum senden korkuyor, gelme. Cihangir neredesin? Yoksa koltuğun altında mı? Bakayım. Bakayım Cihangir neredesin? Ya Öcü. Dursana oğlum yerinde ya. Bir çekil. Ah ah ah. Öcü bana saldırdı. Ah, ah, ah. Öcü. Öcü bana saldırıyor arkadaşlar. Öcü. Öcü bana saldırma. Ah, ah. Bir dakika. Cihangir nerede Öcü, gördün mü?
He?
Cihangir'i gördün mü Öcü?
Yok.
Görmedin mi? Arasana Cihangir'i. Çağır Cihangir. Tut elimi Öcü. Cihangir. Neredesin? Cihangir, Öcü nerede? Öcü, Cihangir nerede?
Hı?
Nerede Cihangir? Banyoda mı?
What's
Altında mı? Dur bakayım. E hani yok. Sen beni mi kandırıyorsun?
Boyana.
Nerede?
Anna.
Nerede? Hani nerede? Cihangir.
Anna, it's Anna. Bakayım, bakayım. Bakayım.
Bakayım.
Cihangir.
Anne.
Yok artık, orada da olamaz herhalde Cihangir. Gel buraya.
Anne.
Gel buraya.
Ay, neredesin? Yok ki, nerede?
Kim nerede?
Kaki.
Cihangir nerede? Cihangir nerede? Allah Allah. Cihangir. Neredesin anneciğim? Korkma, gel, ben Öcü'yü döverim. Gel buraya Öcü, seni bir döveyim gel. Gel buraya. Gel buraya Öcü. Dön bakayım popona. Sen misin benim oğlumu korkutan? Dön. Al sana, al poponu, al poponu, al popona. Öcü. Cihangir nerede? Bana oğlumun yerini söyle Öcü. Cihangir nerede dedim sana. Aç elini. Al sana, al sana, al sana. Al sana, al sana. Öcü, Cihangir nerede?
Hı?
Benim oğlum nerede?
Anne, oraya bak.
Nerede benim oğlum? Öcü nerede, nerede? Bana baksana Öcü, o benim oğlumun maması. Sen niye içiyorsun ya? Ver çocuğumun mamasını. Ya versene ya. Arkadaşlar bu Öcü evimize girdi. Her şeyimizi yiyip bitiriyor ya. Şişt, bana bak. Ha, şimdi gel sana bir iş vereceğim. Tamam mı? Görebiliyor musun Cihangir? Şişt, Öcü. Geç bakayım koltuğa otur. Ha. Cihangir burada mı? Ya Cihangir. Cihangir neredesin? Öcü gelme. Benim oğlum senden korkuyor, gelme. Cihangir neredesin? Yoksa koltuğun altında mı? Bakayım. Bakayım Cihangir neredesin? Ya Öcü. Öcü girme dibime be. Allah Allah. Sen de ne bulaşık bir şeymişsin ya. Sen de ne bulaşık bir şey çıktın ya. Isırma elimi. Isırma elimi. Geç bakayım koltuğa. Öpme beni ya. Bu Öcü bir de öpmeye çalışıyor ya. Lan lan lan. Beni öpmeye... Ah! Isırdı. Ah, ısırdı beni. Isırdın mı? Bir dakika, sen Cihangir misin? Bu da ne? Cihangir. Ya çok korktum anneciğim ya. Aa, arkadaşlar Cihangir arıyoruz. Cihangir öcüymüş meğersem ya. Öcü müsün sen? Arkadaşlar ben bu Cihangir'e nasıl şimdi iyi davranacağım ya? Ha? Ben seni nasıl öcülerden koruyacağım? Sen öcünün ta kendisiymişsin. Korktum. Korktum.
Koltuğun altına gir. Hemen saklan. Saklan, öcü gelmesin. Eve öcü girmiş ya. Saklan. Oraya mı saklanacaksın? Dur. Bak şimdi nasıl saklayacağım seni biliyor musun? Cihangir hemen şunu koyacağım önüne. Tamam, sakın ses çıkarma. Evet. Bunu da buraya koyayım. Ha, bak orada bekle. Öcü seni görmeyecek, tamam mı anneciğim? Öcüyü. Nerede o öcü? Hemen yakalayacağım seni öcü. Hemen yakalayacağım. Buraya gel çabuk. Benim çocuğum asla kimse korkutamaz. Neredesin öcü? Ha, gel bakayım buraya. Ha. Ha. Neredesin öcü ya? Neredesin? Allah Allah. Ah, aha buldum öcüyü. Burada. Asın asın asın. Sen gel bakayım buraya. Ha. Seni şimdi çöpe atacağız. Bakacak mısın? Bak anneciğim öcü. Cihangir sesini çıkarma, tamam mı burada? Sesini sakın çıkarma. Arkadaşlar Cihangir öcüyü yakaladı ve onu dövüyor. Isırıyor. Yanağını ısır. Burnunu ısır. Sen misin bizi korkutan ya? Ha? Isır ya. Isır, bu nedir ya? Bak bak Cihangir bak bak. Bu çok komik ya. Bık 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 bık. Bak parmağımı çıkardı.
Ay kuku kuku.
Korku.
Bak bunu
Ama ben onu ısırırım ben onu. Isırayım ya.
ne sıktı?
Isır bakayım. Bizi öyle korkutmak hiç kolay değil.
Ay öyle.
Isır bakalım. Heh. Nam nam nam. Tadı güzel miymiş Cihangir? Bak. Arkadaşlar Cihangir öcüyü yedi ya. Arkadaşlar Cihangir öcüyü yedi ya. Hadi bunu çöpe atalım anneciğim. Bıktık biz bundan ya. Bu nedir ya?
Ay
Saklayacak mısın? Babanı mı korkutacaksın?
ay.
Ben mi saklanayım? Ben buraya mı saklanayım? Tamam arkadaşlar. Ben buraya saklanacağım şimdi. Tamam mı? Ay çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Ay geldi. Ay geldi. Öcü geldi. Isırırım senin o burnunu. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Cihangir. Baban gelince babanı öcü gibi korkut, tamam mı? Baban gelince babanı öcü yap, böyle korksun, tamam mı baba? Tamam mı anneciğim? Çek o zaman. Oley! Hadi şimdi öcüyü saklayalım biz. Aman bu korkulur mu ya? Bundan hiç korkulur mu ya? Bu çok komik. Baksana, burnu da çirkin, gözü de çirkin. Bu korkunç değil ki, sadece çirkin. Az bakın saçına bakın. Her tarafı çirkin bunun.
Bak.
Evet. Her tarafı çirkin anneciğim onun. Anneciğim.
Bebek oluyor, bebek
Bebek ağlıyor. Bebek su istiyor diyor arkadaşlar. Oh be. Oh be. Karnım da doydu. Çok susamıştım. Teşekkür ederim Cihangir. Gel seni öpeyim.
Öptü. Öptünüz mü?
Ay, öptü bak.
Öcü. Ay öcü değil bu, çirkin ya. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay yap Cihangir arkadaşlarına. Bay bay yap Cihangir. Hadi zıplayarak bay bay yapalım Cihangir. 1, 2, 3. Bay bay. Bay bay.